Merhaba, hoş geldin. Bekle. Evet, bir hastamız var. Şimdi muayenesini gerçekleştireceğiz onu. Sokakta bulunmuş. Merhaba. Alabilir miyim seni? Merhaba. Korkma. Korkacak bir şey yok ki. Zarar vermem ki ben sana. Evet. Gel bakalım. Gel bakalım. Korkma bir tane. Aferin sana. Aferin sana. Sakin ol, sakin ol. Bekle. Bekle. Merhaba, hoş geldin. Ne oldu sana? Ee, bir hayvansever bulmuş onu. Yolda giderken görmüş. Normalde yemek veriyormuş onlara ama bu sefer yemeğini yememiş. Yemeyince de korkmuş, bize getirmiş. Biz de hemen muayenesini yapıyoruz onun. Evet, bir hayli kirli gözüküyor. Yavru da olsa kediler kendilerine güzel bakan canlılar ve hastalık olmadığı sürece bu kadar kirlenmiyorlar genelde. Yemek yememesinin altında çokça problem yatıyor olabilir. Tamam, sakin ol. Bakayım o güzel gözlere bir. Bakayım. Buna da bakayım. Sümüklerin de akmış hep. Dur bakalım. Oo. Çok yoğun bir ağız enfeksiyonu var maalesef. Oo, şuraya baksana. İçte de var. Oo, diş iyice çürümüş. Süt dişi o tabi, zaten dökülecek bir diş ama çok çürümüş. Enfeksiyon mahvetmiş orayı. Bir yaş mama vermeyi deneyelim biz de. Merhaba. Evet bak, yer misin yaş mama? Yemiyormuşsun ama. Dur bakalım. Ağzı acıdığı için de yemiyor olabilir. Başka bir şey de olabilir. Yer misin azıcık? Yemek istiyorsun. Ama ağrıyor öyle mi? Ha, pati koyuyor bir de. Allah'ım ne oldu? Aferin sana. Ağzı çok acıyor. Ya bir de ağız yaraları inanılmaz acıyan şeyler. Benim bile ağzımda aft var bir tane. Şu an ne kadar acıyor onunki benimkinin on katı, düşünemiyorum ne kadar acıdığını. Dur bakalım bir tane. Çok piremiz var. Aşırı piresi var. Hafiften dehidrasyon da var. Yemek de yiyemiyor. Bu çocuğa bir serum takalım. Bekle. Bekle.
Bekle bir tane. Patilere bak Mena. Hey, hey, bekle. Akciğerlerimiz çok enfekte maalesef. Çok fazla yoğun mukus da var. Güzel bir tedavi başlatacağız sana, iyileşeceksin, tamam mı? Şimdi kediler bu hareketi genelde emme sırasında yaparlar. Ve o zaten bir yavru ama böyle kendini rahatlatmak istedikleri zaman da yaparlar, stresleri gitsin diye. Birazcık nefes almakta zorlandığı için aslında kendini rahatlatmaya çalışıyor o hareketi yaparak. Çok ağrısı var. Çok yorgun, evet. Çok yorgun ama iyileşeceksin, tamam mı? Çok da insancılsın sen, aferin sana. Kaçma, tamam mı? Ha, seviyorum seni, evet. Birazcık göbeğin şiş senin. Dur bakalım. Şöyle bir yat bakayım, şöyle bakayım sana, bekle. Bir sıvı gibi değil de daha çok gaz gibi ama bir korona testi de yapmak gerekecek bu çocuğa tabii. Evet, sana bir damar yolu açalım o zaman. Bekle bakalım şimdi. Bekle. Korkma, tamam mı? Dur bakalım bir tane. Evet, şu an yiyip içemediği için minik bir damar yolu açacağız ona. Oradan ihtiyaçlarını karşılayacağız. Orada da pireyle karşılaştık, tıraş ettim. Çok piresi var, damlasını da yapalım muhakkak. İç parazit de yapmamız gerekecek. O kadar çoklar ki sokak hayvanı o kadar çok var ki. Sayıları gerçekten çok fazla. Keşke bu işe bir çözüm bulabiliyor olsak. Sürekli üremeye de devam ediyorlar maalesef. Kışın, hele de kışın çok zorlanıyorlar gerçekten dışarıda. Gel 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 gel. Korkma hiç, korkma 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 korkma. Aferin sana. Isırma sakın beni, tamam mı? Çok kısa dayan. Aferin sana. Bir tane daha, sonra bırakıyorum seni, tamam mı?
Bekle, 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 bekle. Aferin sana be. Evet, bakayım sana. Kocaman aç ağzını. Kocaman aç ağzını. Biliyorum ağzın acıyor ama bu hapı yutmamız lazım. Yuttun mu?
Hoş geldiniz.
Aferin sana.
Biraz bekleteceğim.
Aferin sana. Şimdi hemen iğnelerini de yapalım senin. Hiç hissetmiyor bile. O kadar ağrısı var ki aslında. İğneye bile tepki vermiyor. Şimdi biz onun ilaçlarını yaptık. Bir de ağzına ilaç süreceğim. Onun ağzı çok kötü. Oradaki iyileşmenin hızlanmasını sağlamaya çalışacağız. Evet, bakayım o güzel ağza. Aferin sana. Aferin sana. Buradan da biraz. Heh. Heh. Oh, şifa olsun benim çocuğuma. Aferin, iyileşeceksin, tamam mı? Bravo sana. Merhaba, günaydın. Nasılsın bugün? Korkma bir tane. Hiç korkma. Aferin sana. Evet, pirlerimizi dökmeye başladık. Bugün birazcık daha iyi. Değil mi benim sarım? Aferin sana. Ha, ne oldu? Korkuyor da tabii birazcık hala. Bugün böyle birazcık daha yaş mamaları koklamaya başladı. İnşallah yarına yemek yedirmeye başlayacağız ona. Hı. Ne var? Cilve mi yapıyorsun sen? Merhaba. Nasılsın bugün? Çok keyifli gördüm seni. Evet, gel şu gözlerini bir silelim bakalım. Bekle. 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 Yaş mama vereceğim uslu durursan sana. Evet. Burayı da silelim mi? Oo, ağzına bakalım bir de. Dur bakalım. Bakalım, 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 bakalım. Evet, çok daha iyisin. Evet, ağzımız eskiye göre çok daha iyi. Hala problem var. Hala ilaçlarını sürmeye devam ediyoruz. Antibiyotiklerine devam ediyoruz ama artık yemek yiyebiliyor, değil mi? Kızma bir tane. Azıcık burnunu da sileyim, bekle.
Bravo sana. Bir de burası. O kadar cilve yaptı. Sonunda bununla karşılaşacağını bilseydi yapmazdı muhtemelen. Evet. Yiyeceğim mi yaş mama? Al bakalım. Oh. Evet, çok güzel yiyoruz. Artık ağzımız acımıyor. Daha az acıyor diyebiliriz. Rahat rahat yemeğini tüketiyor. Yemeğe bak. Çok mu acıktın sen? Aferin sana. Bunları da ye. Bak burada da var. Aferin sana be. Bugün nasılsın bakalım? Nasıl gidiyor hayat? İyileşti mi? Evet, biz çok daha iyiyiz. Çok daha sağlıklıyız. Solunum yolumuz gerçekten çok düzeldi, toparlandı. İştahımız müthiş arttı. Çok güzel yemek yiyoruz artık, değil mi? Gösterelim mi herkese bir nasıl yemek yediğini? Bak bir yaş mama vereyim sana da göster herkese bak. Ye bakayım, aferin sana. Bunu da ye. Evet, şimdi şu ciğerlerini bir dinleyelim senin tekrar bakalım. Evet, artık sesler de daha da güzel. Ta- tamamen iyileşmedi henüz. Hala birazcık zamana ihtiyacımız var. İlaç tedavimiz devam edecek. Ama eski oranla çok daha iyi. En önemlisi de tabii yemek yiyor olması. Serumu bıraktık. Artık serum vermiyoruz. Çünkü kendi kendini besleyebiliyor. Vitaminlerini ağızdan vermeye devam ediyoruz. İğnelerimizi olmaya devam ediyoruz. Zamanla daha da iyi olacak ve ondan sonra aile bulacağız, değil mi? Aile istiyor musun? Aile bulalım mı sana? Sen yemek istiyorsun. İşin gücün yemek. Evet, şu göbüşü sevelim mi biraz? Hı? Yat bakalım her zamanki gibi. Bir yat şöyle bir göbüş seveyim. En sevdiğimiz şey. Göbüş sevdirme. Hı? Oh. Oh, ama masada hiç rahat değiliz. Masada çok mutsuzuz. Ne yapacaksın? Kaçacaksın. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Aferin. Her geçen gün daha da iyi olacak. İnşallah kısa sürede sağlığına kavuşur. Bir de ailen olur bir tanem.